Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all
Sendeyiz.
Geldik. Nereye geldik? Bugün İzmir, Zeytineli. Ne koydu la? Karadut muydu? Böğürtlen, böğürtlen.
Böğürtlen.
<laughs>
Böğürtlen koyuna geldik.
Böğürtlen koyuna geldik. Bugün İzmir'de felaket bir yağmur vardı. Burada da yarım saat kadar oldu herhalde kesildi değil mi? Yollar sürekli yağmur yağdı.
Yollarımız bayağı bir bozuk.
Bozuk.
Ve öyle bir yerlerden geldik ki tahmin bile edemezsiniz.
Ama çok güzel, baksana, gel bakalım.
Karteli bile delmemek için. <laughs>
Bundan sonra kangoyla.
Bu yağmurlu havalarda, bu şartlarda yine söylediğimiz gibi geldik.
Suya bak. Koştum koştum geldim, dur. Nasıl oldu? Vurdu mu?
Turist etti.
He.
Bekliyoruz. Bakalım. Güzel bir vuruş aldık. Etrafında dönüyor, dolanıyor.
Hangisinde? Soldakinde mi?
Soldakinde.
Sardalya mı gene?
Yine sardalya. Güzel bir vuruş aldık. Bekliyoruz.
Bekleyelim bakalım.
Ama her an
Her şey olabilir.
her şey olabilir. Kalamayı ben açtım. Benden dolayı titredi.
Tamam.
Çünkü daha önce geçen videomu izlerseniz kiloluk çupramızı kaçırdığımız için maalesef kalamayı unutmuştuk.
<laughs> Geçen sefer gene. Şu ışığını kapat da, ışığını kapat önce bir. Patlıyorsun, hiçbir şey gözükmüyor. He. Şimdi daha iyi.
Geçen yerde güzel bir çupra kaçırmıştım.
Murat'ın tepkisi.
Bu sefer de kaçırmamak için kalamayı her zaman gevşek bırakmak lazım.
Murat'ın tepkisi yalnız. <laughs> Murat nasıl yapıyor? Nasıl gülüyor ama?
Ondaki ben gülüşü anlamadım zaten.
<laughs> İzlemeyenler için bir önceki videomuz arkadaşlar. Muhabbet.
Takip ve beğeni yapmayı unutmayalım. Sizler için buradayız.
Duyamadık.
Bu zorlu şartlarda buradayız.
Duyamadık bir daha. Ne hale geliyoruz?
Beğeni ve takip yapmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar duyduk. Orada bir beğeni tuşu var. Basalım. Arkasına abone ol tuşu var. Ona da basalım. Hı?
Hadi be. Vurdun nereye gitti?
Burada gitti. Ha, hadi bakalım. En azından canlı belirtisi var.
Tabii ki de.
Şuraya gidelim, biz oturmaya devam edelim. Soğuktan korunmak için arabayı kendimize dağcık yaptık. Sanki biraz yem olabilir mi?
Bakalım.
Balık, balık balığa da benzemiyor ama.
Hakan Bey. Ne çekiyorsunuz?
Bu ne lan? O ne? Ana deniz yıldızı geldi.
Hadi bakalım.
Aha. Deniz yıldızı varsa balık yok. Allah Allah. Neye basmış?
Deniz yıldızı. <laughs> Kocaman bir yıldız.
<laughs> Neye basmış? Vallahi yıldızımız oldu. Şuna bak. Arkadaşlar. Deniz yıldızı gelmiş sardalyaya. Bakar mısın şuna güzelliğine?
<laughs> Mükemmel ötesi.
Bunu hemen sökelim, atalım. Aslında bunun büyüğü olacak, kurutacaksın. Güzel kurutuyorlar. Dur, lambamızı kapatalım.
Evet.
Beni çek. <laughs> Çeki çekme, beni çek.
<laughs> Deniz yıldızımız oldu.
Evet. Na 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 na.
Tabii ki de benim misina.
Na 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 na.
<laughs> Ama bir deniz yıldızı daha.
Senin misine değil. Bak gene bir deniz yıldızı da. <laughs>
Deniz yıldızları bizim sardalyalarımızı yiyor.
Buna, bunda balık kurdu vardı. Bak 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 bak.
Evet arkadaşlar, ikinci deniz yıldızımız.
Abi deniz yıldızı varsa balık bekleme bekleme. Dur. Gördün mü? Bak. Biz de diyoruz ki niye vurmuyor?
Mükemmel bir rengi var.
Vurur mu bunlar varken? <laughs> Senin oltalarda ne vardı?
Vallahi
<laughs> Abi bu ne ya? Nasıl yedin sen bunu ya?
benim oltadaki yemleri deniz anası yiyip geri kaçıyor.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Yıldızını bırakmış bize.
Dur, dur. Uğraşma fazla bak.
Evet.
Az önce gördünüz. Gene atıyorum. Tamam, benim oltalar bitti. Attık onu da. Sen de topla oltalarına bakalım bir.
Sağ olun, geliyor mi?
Abim kurban olsun sana. Gel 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 gel. Gel çukura düşünce duracak o. Gel. Gel dur. Lan çukura düşeceksin dur.
Ya sol mu yapayım?
Hayır gelme artık. Önce düz git şöyle.
Onu soruyorum, benim yanaştırmıyor.
Ne bileyim ben geleyim mi dedim, ben de gel dedim sana. Gel böyle. Buraya gel. Arkadaşlar öbür tarafta deniz yıldızından bıktık. Şimdi bir mera daha keşfettik. Bir buraya bakacağız.
Değil mi?
Değil. Az ileri al.
Gel gel. Şimdi sollu geri gel. Şey sağlı geri gel. Gel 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 gel. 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 Tamam. Evet. Gözüküyor. İğneyi kesmiş değil mi? Vallahi kesmiş.
Evet.
Ne taktın sen buna?
Sardalya.
Sardalya taktın. Şeyi göstersene, bir takımı göstersene. Gerçi karanlık gündüzü bekliyoruz arkadaşlar göstermek için de.
Gündüz olunca günü biraz ay- aysın.
Evet.
Ondan sonra size takım bilgilerini hepsini vereceğiz.
Daha net göstereceğiz.
Gün aymadan bu rüzgarda, bu soğukta biraz zor oluyor.
<laughs> Karanlıkta, yağmurda.
Üçüncü meramız bugün.
Değil mi? Çok gezdik bugün ya.
Bakalım neler olacak göreceğiz.
Ne, ne yapıyoruz? Sardalyaları çıkarıyoruz. Şu şekil. Önce filota olarak yapıyoruz. Daha sonra güzelce yem ipiyle bağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaş da onu yaptı ama hiç vuruş da duymadık aslında ama ne kesti acaba? Takılmadı. Hiçbir şey yok. Kofana tarzı bir şey olabilir mi? Olur. Buradan kofana da çıkıyor çünkü.
Abi koparır.
Lüfer, lüfer. Ama öyle bir şey olmuş olsa ama şey birader yapması lazım dediğin gibi ama şey e, geldi direkt ısırdı, ısırdığı anda koparmış olamaz mı?
Ama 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 zil çalar. Bir vuruş alır. Olabilir.
Hani vuruş yapamadan da komple yutup ısırıp gitmiş olabilir.
Yapar abi.
Neyse devam edelim bakalım.
Aynısını yapar. Ama şuradan güzel bir iğne almam lazım. Abi bir ışık tutarsak.
Hı. Evet, iğneleri de göstereyim.
İğne çeşidimiz bizde çok.
Fudo var. Ne arıyorsun sen?
İstemediğimiz kadar iğne var. Ne taksam diye düşünüyorum abi de.
İğneler var. Şurada yine bir sürü iğne var. Boşta iğnelerim var.
Hmm. Şunu takalım olmadı ya. Bakalım. Neler olacak görelim. Evet Hakan Bey, ne çekiyorsunuz?
Çok güzel. Vallahi efsane bir şey geliyor. Geziyor.
Hadi bakalım rast gelsin.
Of baba baba bak bak. Baba oo! O neydi lan, zıpladı? Gördün mü?
Yaklaşalım.
Gördün mü? Geliyor bir şey geliyor.
Evet.
Nasıl geziyor? Kofana mı lan yoksa? Yürü lan! Yürü lan! Oha! Oha! Oha!
Woohoo!
<laughs> Oha!
Tral.
Oh! Vallahi bak vallahi! Vallahi bak vallahi! Neyle aldım? Boru kurdu sinek iğnesiyle. Vuh!
Helal olsun.
Vallahi billahi çak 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 çak.
Tebrikler. Bekledik bekledik, voley vurduk en sonunda.
Vah be aslanım benim be.
Yatıralım kuzu parçasını bir.
Bak. Bak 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 tosuncuğa bak. Tosun nereden girmiş? Gözünden girmiş. Vah!
Ben zirveti bırakıyorum abi. Ben zirveti bırakıyorum. Ben şimdi yakarım sigaramı, otururum seni izlerim. Şuna bak abi ya.
Bakalım.
Şuna bak ya. Değdi de. Bak bir, iki, iki buçuk karış arkadaşlar. Tosuncuk tosuncuk.
Evet Hakan Bey, bu zorlu şartlarda.
<laughs> Ama çok uğraştık abi ya. Gerçekten çok uğraştık.
Evet.
Yani üç tane mera gezdik. Hava yağdı gece. E, balık vurmadı. Hiçbir şekilde balık alamadık. Ve getir bak getir. Bak nasip arkadaşlar, nasip. Bak gözüne girmiş balık ya. Gözüne girmiş. Ama bak sana ne dedim ben? Seniğini koparmıştı bir şey, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Misineyi kesip götürmüştü. Ben sana dedim kofana olabilir bak burada dedim.
Evet.
Şunu çıkartayım. Bak. Oo, oo, kravat. Arkadaşlar şöyle. Elimde de şöyle.
Ah.
Ya nasip. Nasip nasip. Hadi bakalım inşallah devamı gelir.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Vah. Hadi bakalım. Kayıt bir iki üç. <laughs> Deminden beri oynayan buymuş mu? Nerede göremiyorum ki balığı. Heh, şimdi gördüm.
Bu değilmiş aslında.
He.
Ama tabii ki de çok sert bir sandalyeye vuruş aldık.
İyi, evet.
Ama onu tabii haliyle kaçırdık şimdi.
Neredeydi sardalya?
Ortadaydı.
Ortada. Buna boru mu vurdu?
Buna boru vurdu.
O zaman küçük küçük tırtıklayanlar bunlar herhalde. Şunu çıkartalım.
Evet, küçük küçük tırtıklayanlar bunlar. Hemen bunu bir salıp iade edelim suya.
Evet. Aynen. Tuttum.
Tamamdır.
Evet. Hadi bakalım. Sen lazım değilsin bize. Hadi yaşa bakalım. Hadi lan yaşa lan. Heh, topladı hemen. Git karşıya doğru. Öbür tarafa doğru gideceksin. Yürü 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 yürü. Hadi güle güle.
Abi.
Bunları mı aldım benden?
Evet.
Sahte bunlar. Aa, şunlara bak. Şöyle ahtapot.
Nasıl?
Çok güzel baksana. Hop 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 hop. Aldı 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 aldı. Aldı üstünde onu. Vur bir agantayı. Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
İşte bu.
Oh!
Geziyor mu?
Geliyor bir aslan parçası.
Geziyor mu?
Geliyor, geliyor.
Arkadaşlar nasıl zorlanıyor?
Bakın kamışa bakın. Kalamaya bakın.
Balığı görelim.
Balığı yavaş yavaş çekeceğiz. Yoracağız biraz.
Aynen.
Hızlı hareket etmeyeceğiz. Hızlı hareket edersek geçen sefer gibi kiloluk çuprayı kaçırırız.
<laughs> Hadi aslanım gel.
Yapma.
Geliyor geliyor geliyor.
Taktırdın mı? Ne oldu?
Ağzından çıkarttı.
Bırak şimdi.
Bıraktı. Ve şu an bıraktığı için de kalktı, kayaya takıldı.
Ya bu kadar şans olamaz sen de, yemin ediyorum bu kadar şanssızlık olamaz ya.
Ama
Belki bu kayanın altına girmiştir. Olamaz mı? Bir şey yap, misineyi sal. Eğer varsa üzerinde çıkartır kendisi.
var.
Ya ben sana dedim abi, ben sana dedim. Biz bu işi daha dün öğrenmedik. Sarıyor mu o? Sanki boşa sarıyor gibi. Geliyor, geliyor, geliyor. Üstünde onun, üstünde. Haydi. Evet, evet, evet. Parladı, parladı.
Evet.
Geziyor, geziyor. Gel bakalım babana, gel bakalım babana. Çok güzel be. Çupra mı lan o?
Vallahi.
Vallahi çupra. Vallahi çupra. Hadi bakalım aslanım benim be.
Oh!
Aslanım benim be. Bak sen.
İşte bu be.
Oh, kiloluk, kiloluk. Geçen seferkini kaçırdın.
Oh!
Neden kaçırdın geçen seferkini? Bir konuya değinmek ister misin?
Aa, Murat Bey, bu kiloluk çupra siz yoksunuz diye burada.
<laughs>
Siz yoksunuz diye kofana da burada. Kaçmıyor da, saklanmıyor da. Bak kilo üstü.
Ya. Ya. Oh oh aslanım benim.
Hadi rast gelsin.
Hadi bakalım rastgele.
Uh!
Koca koca yunuslar.
Yunuslar ileride. Bize doğru gidiyorlar şu an.
Evet. Benim kamışta bir hareket var.
Evet, Yunus'un kuyruğunu görebiliyorum ama.
Gel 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 gel.
Abi al.
Kameraya al.
Nerede?
Bak yerde açık kamera şu an. Bak kayıt yaptığını emin ol. Kayıt yazıyor mu?
Evet, kayıt yazıyor.
Tamam.
Evet Hakan Bey.
Yani mücadeleyi bıraktı bu. Bana doğru yüzüyorsundur inşallah.
Geliyordur.
Evet, bana doğru yüzüyormuş.
Evet. Güzel bir çupra mı, kofana mı?
Yok, kofona değil bu. Kofona değil bu da. Çupra olabilir belki. Geliyor.
Evet, geliyor.
Aa, mercan mercan. Yok lan, karagöz mü? Mercan mı?
Güzel bir çup.
Oy!
Ne? Mercan.
Mercana bak, mercana. Hey yavrum hey. Abi nasıl bir yere denk geldik biz böyle ya?
Hakan Bey. Bugün durduk durduk bu koşullarda.
Vallahi ama çok uğraştık ama ya. Bunda, bu balıkları almak için çok uğraştık.
En son
Bir dakika. Dur bir dakika.
voleye vurduk.
Dur, dur, dur. Fangiri mi bu? Be- benekli benekli.
Vallahi. Benekli.
Strese girdi.
Evet.
Arkadaş herhalde kıyıdan alınabilecek bir balıktır. Bu fangiri ise de bilmiyorum, emin değilim çünkü. Biz bunu alıkoyacağız.
Evet.
Kıyıdan alınır.
Çünkü boyut ideal.
Gene sigarayı yaktın, gene balığı aldın.
Vallahi e hani?
Hani balık?
Bekle.
Geliyor, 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 geliyor. Ne o? Çupra mı? Aynen şey, lidaki mi? Lidaki. Şöyle. Vah. Arkadaşlar.
Evet.
Lidakimiz de geldi. Çupra'dan sonra bir lidaki hadi bakalım.
Hala zil çalıyor.
<laughs>
Hala zil çalıyor.
Al bakalım balığı. Bakalım balığını şöyle o.
Hop.
Ben elime dolandı. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Başarının devamını dilerim.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hareket var.
<laughs> Eyvallah.
Güzel bir çupra olabilir bak.
Evet Hakan Bey.
Bak güzel bir çupra geliyor bence. Ya da kofana gelir mi lan gene? Yok canım, daha neler.
Bu sefer vermem sana o kofonayı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Geziyor o da. Ve kafası güzel. Yok ya, çupra çupra.
Çupradır o.
Kafası güzel.
Sen bir tane daha kofona çek bak bakayım alabiliyor musun sen o kofonayı?
<laughs> El mi koyacaksın?
Oo, ayıp ediyorsun. <laughs> Ka- <laughs> Kardeşlik onu gösterir.
<laughs> Demek ki sana vuruş yapan olmasın bu? <laughs>
Bak ayna yaptı çupra.
Haydi haydi. Aa şey, mercan gibi geldi bana.
Valla mercan.
Mercan mercan. Aa yok, çupra çupra. Mercan değil, çupra.
Ya beni de kandırıyorsun.
Çupra çupra.
Çupra. Vallahi çupra. Ama al artık kıyıya.
Ama kiloluk var mı? Var. Bak kiloluk işte, bak bu. Bak bu kiloluk çupra.
O daha demin benim yemimi emip Hakan Bey'in oltasına takılan
Ah. <laughs> Çupra.
kiloluk çupramız.
Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Sardalya'ya bastı. Ha?
Uh.
Aslanım benim be. Huh. Yorulduk ama değdi.
Hadi rast gelsin.
Hadi bakalım rastgele. Aldım dedi gene. Koştura koştura geldim.
Sanki bir çupra geliyor, bir yarım kilo.
Var mı çupra?
üç yüz gram bir çupra diye tahmin ediyorum.
Hadi bakalım. Fanteziye bak. Kıyıdan çupraya doyduk.
Bir dahaki mi?
Ne o? Aha. Benimkine de burada. Al çabuk sen onu. Hoppa. Oh maşallah.
Oh.
Ne gidi de çupraya bak. Bir dakika, ben kendi oltama bakarken onu...
Evet arkadaşlar.
Evet.
Sabah takımları bahsedeceğiz dedik.
Evet. Şunun güzelliğine bak. Kanlanmış biraz ama artık idare edin.
Evet, gezer iğne, tek iğne. Yem sardalya gırtlağa kadar almış.
Almış.
İğneyi nasıl çıkaracağız? Hadi gelin siz söyleyin bakalım bir.
<laughs>
Arkadaşlar bakın sizin, sizin için biz buradayız. Sabahtan geceden geldik. Üç tane mera değiştirdik. Sizlere bir şeyler gösterebil- gösterebilelim diye. Beğeni, takip yapmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Artık artık hak ettik yani. Bence hak ettik yani.
Gerçekten hak ettik.
Gerçekten hak ettik yani.
O kadar emek var.
Uğraşıyoruz. Gece uyumadık. Gerçi yattık biraz.
Yani
Birkaç saat dinlendik ama.
birkaç saat dinlendik ama bu hava şartlarında buralara gelmek çok zor.
Abi tabii. O kadar masrafa değdi en azından bu sefer.
Emeğimizin karşılığını beğeni ve takip, yorum olarak bekliyoruz sizlerden.
Beğeni şurada bir yerde olacak. Şuralarda bir yerde.
Şurada.
<laughs>
Hadi rast gelsin.
Hadi bakalım.
Şimdi
Evet. Oo, çok güzel birader. Çok güzel. Gene sigara mı yaktın sen?
vallahi yine sigara yaktım.
Gene sigara yaktın, gene balığı aldın.
Abi hissetmiyorum.
İçme şu meredi diyorum sana. Sana doğru yüzüyordur belki.
Hadi inşallah.
Sen sar. Kaçtı mı? Vallahi kaçmış, yok. Boş. Boş. Abi çok güzel yediydi kamışı ya. Yapacak bir şey yok.
Güzel bir çupra daha kaçırdık.
Bu çupra da olabilir. Bana biraz şey gibi geldi. Mercan gibi geldi.
Olabilir.
Çünkü biraz fazla boşladı. Hadi bakalım, at bir daha. At bir daha. Bayağı da bekliyorduk ama ha.
Evet Hakan Bey. Ne alıyoruz?
Vallahi güzel bir çupraya benziyor ama çok mücadele ediyor. Olta ucunu göster bak. Bana doğru geliyor. Geziyor gene.
Gelelim, misinamız yaklaştı.
Aa, çupra değil bu. Ay, çupra galiba ya. Emin de olamadım şimdi.
Çupra. Çupra.
Çupra mı?
Çupra.
Evet.
Hoş geldin aslan parçası.
Aa. Al yanak, al yanak. Orijin. Huh. Demiştim ben sana sıra bende diye. Demiştim ben sana sıra bende diye. Bebeğimsin bebeğim. Yasin niye gelmedin oğlum? Seni o kadar çağırdık. Bak kaçırdın balıklara bak. Güzel. Hadi bakalım.
Evet, rast gelsin Hakan Bey.
Hadi bakalım rastgele. Saat on iki buçuk öğlen. Akşam hiçbir şey alamadık. Sabah deli gibi çalıştık. Evet, balıklarımızı bir gösterelim şöyle. Kuzularımızı. Hadi bakalım tek tek. Hala canlı. O su az geldi herhalde değil mi? Veya balıklar fazla geldi.
Su az geldi.
Ama hala canlılar.
O yüzden. Ama hala canlı, hepsi yaşıyor.
Ya, hepsi deme lan şöyle. Hepsi <laughs> deme görüntülü.
Ha, bir, bir tane tövbe.
Ha bak o, o yaşıyor.
Tövbe bir tane
Arkadaşlar bakın balıklara.
bir tane lidakimiz.
Sürpriz göstereyim mi size?
E, göster göster gelsin göster.
Size bir sürpriz göstereyim.
Bak o kıyıdan gelen. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şuna bakın. Kıyıdan birkaç saatte bunları aldık. Güzel ya. Bereket versin Allah.
Aynen öyle.
Çok güzel. Yani bunları beklemiyordum işin gerçeği. Ha, ne diyorsun?
Evet. Güzel bir balık aldık.
<laughs> Sen fotoğraf derdine düştün.
Dün, dün, dün geceden beri. Üçüncü koyda <laughs> en son ne almışız?
<laughs>
iki, dört, dört tane çupra bir lidaki almışız.
Evet.
Şu mercan mıdır nedir?
Mercan. Ya da fangir herhalde. Ya. Kırmızı mercan olsa düz kırmızı olur.
Bir tane kofana.
Fangiri doğru büyük ihtimal.
Allah bereket versin.
Öyle öyle. Kaç saatte aldık? Kaçta başladı balık?
Allah kaçtı? İki saat içinde aldık bu kadar balığı ya.
Saat kaç başladı? Yok ya. iki saatten biraz fazla oldu. Baş, başım döndü. Saat yedi yok.
Yedi mi?
Yedi buçukta hava daha hala karanlıktı. Aydınlanmaya başlayınca hava ondan sonra başladı balık.
Evet, sabah suyu yapmaya başladı işte.
Yani karanlıkken bu meradayken gene çalışmadı. Gece üç kere yer gezdik. Hiçbir yerde bir şey bulamadık.
Yunus balıklarımız piyasada yüzüyordu sağ olsun kovalayınca. <laughs> Hepsi kucağımızda.
<laughs> Şur, şurada kocaman vardı Yunus balıkları. Gösterdim mi hatırlamıyorum. İyi, güzel güzel. Allah bereket versin. Yavaştan eve gidelim. Dinlenelim artık, biz de yatıp uyuyalım. Bir sonraki avda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Beğeni, takip yapmayı unutmayalım.
Mutlaka arkadaşlar bak beğeni, takip edin, yorum yapın.
Takip, yorum, desteklerinizi bekliyoruz.
Tabii. Yani yüzde doksanı ee, abone olmayan kullanıcılar. Lütfen siz de bir zahmet abone olun. O kadar masrafa giriyoruz, eziyet çekiyoruz, gece gündüz demiyoruz, koşturmaya çalışıyoruz. Kendi işimiz gücümüz var aynı zamanda.
Hava zaten çok bozuktu, yağmurlu bir gün.
Evet. Şöyle. Bakın arkadaşlar hava
Fırtına desek fırtına. Rüzgar gülleri zaten dibimizde.
<laughs> Bir zoom yapalım onlara bir. Bakın. Bizden bu kadar. Beğenmesi, yorum yapması, abone olması da sizden arkadaşlar.